Kampanyanız devam ediyor. Ee, bu konudaki çalışmalarınız ne aşamada? Sonuçlar elde edebildiniz mi?
Ee, daha önce de belirttiğim gibi yerel esnafa destek kampanyası doğrultusunda otuz bin adet el ilanı dağıttık. Ee, tabii buradaki e, el ilanları dağıtırken en büyük amaçlarımız insanların dikkatini bir yere çekebilmekti. Ee, Erzincan'ımız kendi ölçeğinde çok güzel, e, yaşam şartları elverişli bir şehirlerden biri. Burada en büyük eksiklerimizden biri e, burada e, kazancını sağlayan, buraya yatırım yapan, kaderi yaşantısını buraya bağlamış e, esnafımızın da e, ekonomik olarak belli bir yerlere gelip bu şehre yatırım yapabilmesini sağlamak. E, başka bir amacımız yok bu konuda. Ticaret ve Sanayi Odası olarak da üyelerimize, e, esnafımıza, tüccarımıza böyle bir kampanyayı başlattık. E, bu kampanyanın en büyük özelliklerinden biri gerçekten insanların dikkatini bir yerlere çekebildik. Ee, örnek veriyorum, geçen e, bir üye ziyaretimiz sırasında bir hanımefendi e, alışveriş yaparken sizin bu kampanyanızdaki el ilanından okuduğum şeyler dikkatimi çekti ve özellikle bir e, yerel esnaftan alışveriş yapmayı tercih ettim e, dedi. Bu da bizim için çok sevindirici. Yani e, Erzincan'daki insanların da dikkatini biz bir yerlere çekebildik. E, esnaflar da bu konuda çok olumlu tepkiler aldık. E, İnşallah e, böyle kampanyalarımız daha güzel şekilde bir yerlere gelecek.
Peki efendim, e, yerel esnafın fiyatlarının yüksek olduğu söyleniyor. E, bu kampanyada esnafın da fiyatı daha alt seviyeye çekmesi gibi bir olasılık var mı?
Şimdi o konuda da ben bunu da kabul etmek zorundayız. Birçok insan bize e, sosyal medyadan olsun telefonlarla e, bayağı bir e, şikayet geldi. Şunu bilmek lazım ki para kazanmak kolay değil. İnsanlar da alışveriş yaparken her zaman e, kendi keselerinde tercih etmek zorundalar. En uygun şekilde en kaliteli e, ihtiyaçlarını karşılamak zorundalar. E, maalesef bu konuda bize gelen şikayetler oldu. Biz tabii bu özellikle bizim üyelerimize bu konuda gerekli telkinlerde bulunduk. Yani e, bildiğiniz gibi artık e, sistemler çok değişmeye başladı. İnternet satışları, dünya artık elimizin elinin altında. E, bu konuda özellikle çok dikkatli davranmaları, e, gelen e, müşterilere hizmetiyle, güler yüzüyle ve özellikle fiyatı konusunda. Yani kimse Erzincan'daki e, on liralık bir malzeme eğer dışarıdan sekiz liraya tedarik ediliyorsa Erzincan'ı tercih etmesini bekleyemez. E, tabii burada biraz e, üyelerimizin de belki çok genellemeden birkaç yanlış bir şey olmuş olabilir ama tüketicilerimizden de özellikle şöyle bir isteğimiz var. E, bir ürünü alırken mukayese etmeleri de çok önemli. Yani dış görüntüsü baktığınız zaman belki aynı gibi gözükebilir ama ben e, şunu da özellikle rica ediyorum. E, bilinçli bir şekilde alışveriş yapmaları hem kendi kazançları hem de Ülke genelinin ekonomisi açısından çok önemli. E, esnaf da bilinçli tüketici karşısında zaten fiyatlar konusunda çok dikkatli davranmak zorunda. E, tüketicilerimiz ve e, esnafımız karşılıklı e, güzel ilişkilerle inşallah bu kampanyamız daha güzel yerlere geldi ve daha güzel yerlere gelmesini de umut ediyorum.
Teşekkürler.